İdrar kaçırmayla bağlantısını da anlatır mısınız hocam?
Bu sinirler, şu gösterdiğim, özellikle sürekli gösterip duruyorum bizim Rıfkı'da da.
Gösterin hocam.
Şu alttaki şu üç sinir ve bunun altında birkaç tane daha sinir varsak bunlar özellikle cinselliği ve idrar kaçırma, büyük abdest kaçırmaya engel şey yapabiliyor.
Hı hı.
Neden olabiliyor. Sinir, çünkü bu sinirler onların fonksiyonunu gösteriyor. Ben Diyarbakır'da askerlik yaparken çok ilginç bir şeyle karşılaştım.
Hı hı.
Bir bayan geldi, bir astsubay eşiydi. Cuma sabahı. Baktım bel fıtığı var. Yani şu gösterdiğim seviyede, yine aynı seviyede.
Hı hı.
Şu sinir çok şiddetli şekilde sıkışmış.
Hı hı.
Güç kaybı var baş parmağında. Duyu kaybı var. Muayene bulgularına göre ben ameliyat teklif ettim kendisine.
Hı hı.
Acil ameliyat olması gerektiğini teklif ettim. Fakat kendisi ben biraz düşünmem gerekiyor. Ben olmayacağım ameliyat dedi. Giderken ben ona dedim ki bakın bu sinir idrar ve büyük abdest kaçırmaya da neden olabilir. Ölürse bu sinir. Siz lütfen hani olduğu zaman 24 saati geciktirmeyin.
Peki.
Çünkü bunların süreleri vardır. Eğer idrar büyük abdest kaçırıyorsanız 72 saat içinde ameliyat olmanızda fayda var.
Tabii.
Dönmez çünkü geriye. Bayan gitti. Cumartesi pazar hastane açık olmasına rağmen gelmedi. Pazartesi günü öğlende geldiğinde ben cuma akşamı idrar kaçırmaya başladım dedi. Ameliyat ettik. Güzel de bir ameliyat oldu. Temizledik. Ağrısı falan geçti ama idrar kaçırması düzelmedi. Ondan sonra ben onu sürekli sonda yazmak zorunda kaldım.
Aa,
Evet, maalesef böyle kötü tarafları da var.
çok önemli hocam gerçekten.
Evet, evet.
Yani bu
Özellikle bel fıtığında idrar ve büyük abdest kaçırdığınızda 72 saat içerisinde ameliyat olmanız gerekir.
ne bağlantısı var diyoruz değerli izleyenler.
Evet.
Bakın ne kadar kıymetli bir bilgi bu bizim için.
Evet. Eğer ki tekrar bu sinirler demiştim baş parmak gücünü, ayak gücünü verir.
Hı hı.
Ayağımızın gücünü verir. Eğer ayakta bir topallama varsa, yani yürüdüğünüz zaman lap lap diye bir ses gelir. Düşük ayak deriz biz buna.
Hı hı. Hı hı.
Eğer o gibi durumlar varsa bunun da geri dönmesi için 21 gün içerisinde ameliyat olmanız gerekir. Yoksa ondan sonra pek dönüşü olmuyor.
Ayağı mı kaldıramıyor aslında orada?
Evet, kaldıramıyor, düşüyor ayakları.
Ayakları düşüyor.
Evet.
Bu da çok önemli değerli izleyenler gerçekten.
Evet.
Bizim
Yani bel fıtığında aciliyeti ayağın gücünün tamamen gitmesi, duyu kaybı, refleks kaybı, idrar ve büyük abdest kaçırma. Bunlar benim kriterim.
boyun daki kriteriniz ne sevgili hocam?
Boyunda da gene aynı şekilde güç kaybı, duyu kaybı, refleks kaybı olduğunda ameliyat kriterlerim benim bu.
Hı hı, hı hı.
Ama sırf hastanın ağrısı var diye bel fıtığı veya büyük veya küçük olsun, eğer nörolojik bulgu yapmadıysa, dediğim şeyler yoksa ben pek ameliyat taraftarı değilim.
Hı hı.
Hastamı izliyorum ben.